Ersin abi sen o arabayı sal, bunu al.
Ee, alayım.
Dur bak.
Hangisi?
Yunus'ta var ya.
Hah gel.
iki iki.
Beyler gelin gelin. Size kristal.
Rezon patlıyor beyler. Abi yeter, kristal var, kusacağım ha.
Siz alın ya.
Ben sana dört tane atacağım ya.
Bende var, bende var. Beş tane var.
Ah ses.
O ses abi arka. En az bir.
Helal.
Kesin. Aa yatıyor yatıyor.
Aa gerçek. Burada mı?
İki kişi zıplıyor.
Uzakta da var.
O zıplamaya başladı.
Abi üç üç. En az üç. Bak yatanı vursana şurada.
Ha vuruyor.
Evet.
Bak abi dikkat. Sağdan biri sıkıyordu.
Sağda abi.
Burası abi.
Abi gördün. Ben bizimkileri almaya gidiyorum.
Ha şunu tavalasana soldakini.
Oğlum bu ne, bitmiyor.
Bilmiyordur ki. Ben karışmıyorum. Ufuk. Sen de.
Kardeşim tamam bana bırakın.
Herkes kendi intikamını alır.
Adam nerede? Konuş.
Neden vurdunuz?
Kardeşim.
<laughs> Lan
Abi.
Ne haber?
adam Musa abi seni çok seviyorum diyordu.
İyi abi sen de.
<laughs>
<laughs> İyiydi
İyi abi sizde.
Dur tavalama be.
kardeş.
Ayıp.
Ayıp be.
Mustafa abi seni çok seviyorum.
<laughs>
Tek takip ettiğim YouTuber sensin. Bak karşıdaki video atmış da diye.
Beyler gidelim.
Beril abi Beril. Groza Muroza hikaye.
Groza çok seri ya, bayağı iyi ya. Yerinde seri de Groza güzel.
Sprey atılmıyor ki. Sprey atılsa yakın, ne bileyim, orta mesafeye de sprey atarsın Beril'le.
Atlıyor ya.
Groza'yla. Lan adamın resmini çiziyor ya, saçma sapan.
Aynen. Şimdi
Çok dağılıyor silah.
Belki ressam. Oo,
İkinci silahım boş olmayacak. Biri yakın temas, biri uzak temas. Abi drop da at da. Yeni indi bak.
Biz babam odaya gelmiş, kapat o bilgisayarı diyor. Ben de dedim Ersin abi ne zaman kapatırsa o zaman kapatırım.
Heh.
Şu an hastaneden yazıyor.
Haydi. Kardeşim acil servis.
<laughs>
Hastaneden yazıyor bilgisayara. Abi nasıl bir...
Laptop'tur belki.
Aha.
Ha.
Oo ses verdi abi, Türk.
Kafa atıyorum.
Abi diye ka- kanıtlayamam ama yemin edebilirim bu arada.
Yemin et.
Yemin.
Aracı sağa atsana. Sağa atsana aracı. Git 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 git. Git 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 git.
Oyun dondu, oyun dondu. Araba yürümüyor.
Lan Musa bitsene Musa.
Kalkış yapmıyor.
Tamam çıldırtacak. Abi bomba.
Goodbye bro.
Var ya.
Yapma. Böyle bir şey olamaz ama ha. Ama.
Yaklaş abi, bir tane daha vereyim. Al açsın abi. Yamuldum.
Aa, Ersin neredesin?
Ya of ya abi niye bayılmıyor bunlar ya? Atladı lan. Bak bak. Beni bitiriyor bak bak.
Ya. Oğlum niye girmiyor Ersin ya? Ya sen Ay.
Musab
Ben kaldırsana. Kaldır kaldır beni. Ufuk kaldır beni.
Dur,
Ufuk.
Ya abi hiçbiri işlemedi ya.
Abi elimde bombayla yakalandım ya.
O odaya girmesine nasıl izin verdiniz ki?
Tek seni.
O açıktan.
Ben sıktım da yine bitirdi. Sıktım.
Ben uzakta canımı toparladım da.
Ya saçma. Nasıl işe yaramaz ya? Bomba atıyor.
Yok bekle bitirsinler. Bekle bitirsinler.
çatıda.
Bekle kanki.
Bak sol vuracak yine ha. Ufuk. Hop arkada geldi. Benim loot'ta bir iki tane daha olması lazım ha. Alırsınız burayı. Bak evde varsa hala adam.
Var var abi kalabalık ya.
Var abi var, üç dört kişi.
Tamam. Al benimkileri de. Orası biter.
Kiti basmadı ya. Musab çatıda.
Oha ya ne vurdunuz?
Duvara at yapışsın.
Bak sen de gideceksin ha.
Beni kim vuruyor?
Sen de gideceksin.
Beni kim vuruyor ya?
Arkadan.
Ufuk sis atsana. Atladı adam. Bak bak bak. Ay ay var ya.
Gitme git.
Ah elime düşseniz. Vallahi sinirleniyorum ya.
Ya şunları görüyor musun ya? Baksana bu kadar adam daha yeni çıktı ortaya. Eksi beş.
Kaç yılın abi? beş iyi ya. Vallahi
Oğlum nasıl ya? E oradan geldik biz. Bunlar ne ara arkamızdan geldi bu ekip?
T P'de herhalde abi. Daha var ya.
Benim attığım pikseller hepsi boşa gitti. Lan iki tanesi boşa gitti. Diğerleri bari bir işe yarasaydı.
Abi alt katta üst kata düşünce alt kattaki adama da işliyor ha. Nasıl hiç kimse bayılmadı o kadar şey ya.
Aynı insan.
Ya kiti bırakmadı ya. Nereden mermi geldi de belli olmadı ha.
Ya duvar engelden vuramadım ki.
Kiti bırakmıyor ya.
Birkaç vurdum da.
Şey yapıyorum, silah almaya çalışıyorum, almıyor, iptal etmiyor.
beş bin yüz on, beş bin yüz on bir, beş bin yüz altı. Benim inceleme ne zaman bitecek ya?
Abi bir hafta sürmüyor
Puan kaç
Verseler mi?
mu abi?
abi senin?
Benim beş bin elli.
beş bin elli. Oo, fazla bir şey yok. Şu an beştesin. Fazla fark yok ha. Yetişilir. Ben daha on bine giremiyorum şimdi.
Neyse ben hocamıza aktarayım. Oynamaya devam edelim. Ee, arkadaşlar Serkan canlı yayında. Canlı yayına geçiş yapabilirsin. Sizi ışınlayacağım. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki yayında artık görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Hadi bakayım. Bugün kastık ya. Kötü değildi bence. İyiydi. Elimizden geleni yaptık valla. Puan fark e, sabahtan beri var bu arada. O yüz otuz puan farkla hala devam ediyoruz. Çünkü hepsi full. Hepsi oynuyor.